Hem tatlı hem de besleyici bir seçenek. Bunu tükettiğinizde vücudunuz muhteşem bir bağışıklık kazanıyor. Ama her besinde olduğu gibi tüketim kalitesi ve şekli çok önemli. Hastalıktan çok muzdaripseniz aktaracağımız bilgiler size belki biraz moral olabilir. Lütfen aktaracaklarımızın detaylarını dikkatli dinleyin. Çünkü asıl ayrıntı detaylarındaki tüketiminde. Kayısının güçlü özellikleri marmelatının her kaşığında saklı. Üstelik geleneksel yöntemlerle yapıldığında tam anlamıyla doğallığı yansıtan bir lezzet sunuyor. İşte kayısı marmelatı hakkında merak edilenler. Yüksek besin değerine sahip olan kayısı, A, B, C, E vitaminleri içeriğinin yanı sıra aynı zamanda demir, kalsiyum, fosfor, magnezyum ve lif deposu. Yaş ve kuru olarak tüketilebilen kayısı sindirimi kolaylaştırıyor, tokluk hissi sağlıyor, kilo kontrolüne yardımcı oluyor ve kabızlığa iyi geliyor. Antioksidan özelliğiyle de bedeni sağlıklı tutarak hastalıklardan koruyor. Diyetisyenler yaz aylarında taze olarak kışında kurutulmuş şekilde tüketilebilen kayısının yararları hakkında şunları ifade ediyorlar. Kayısı antioksidan etkiye sahiptir. Peki nasıl? Kayısının içeriğinde antioksidan etkiye sahip karotenoid bulunmaktadır. Sarı, turuncu ve kırmızı renkleri barındıran karotenoidlerden olan beta karoten kayısıda bol miktarda bulunmaktadır. A vitamininin ön maddesidir ve ihtiyaç duyulduğunda vücut tarafından A vitaminine dönüştürülerek kullanılır. Vücutta A vitaminine dönüştürülebilen birçok karotenoid arasından dönüşüm oranı en fazla olan beta karotendir. Yağda çözünebilen A vitamini görme, üreme ve sağlıklı bir ciltle bağışıklık sisteminin korunması açısından önemli. Kalbi korur, cildi güzelleştirir. Kayısı sağlıklı ağız ve dişlerden parlak bir cilde kadar tüm vücut için yararlı bir besindir. Kayısı yüksek potasyum içeriği sayesinde kalp koruyucu etkiye sahiptir. Kalp atış hızının düzenlenmesine yardımcı olur. İçeriğindeki potasyum kalp kaslarını besler. Tansiyonu dengeler ve kan basıncının normal düzeylerde seyretmesini sağlar. İçerdiği kalsiyum, fosfor gibi mineraller kemik sağlığı açısından önemlidir. Ağız ve diş sağlığı için yararlı bir meyvedir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, diş eti sorunlarının oluşmasını engeller ve ağız içi yaraların iyileşmesine yardımcı olur. Bol miktarda demir içeren kayısı kansızlığa karşı koruyucu etkiye sahiptir. Hamileler, büyüme ve gelişme çağındaki çocuklar için yararlı bir meyve olan kayısının taze olanında C vitamini bulunmaktadır. Antioksidan özellikteki beta karotenin yaşlanmayı geciktirme etkisi bulunmaktadır. Kayısı cildi nemlendirir, korur ve pürüzsüzleştirir. A vitamininin deride yağ bezelerinin aktivitesini baskıladığı kanıtlanmıştır. İçerdiği A vitamini akne gibi cilt bozuklukları oluşumunu da önlemektedir.
Ve kuru kayısının gün kurusu olan tüketilmeli diyoruz. Peki neden? Yaz aylarında tazesi tüketilebilen kayısının yıl boyunca kurusu da uygun ortamlarda saklanabilmektedir. Ancak kuru kayısının rengini korumak için kullanılan kükürt dioksin astım hastalarında alerji riskini artırmaktadır. Bu sebeple sülfür içermeyen, doğal yollardan kurutulan, işlem görmemiş koyu renkli, gün kurusu denilen kayısı tüketilmeli. Kuru kayısının glisemik indeksi yüksektir ve tüketim miktarı sınırlandırılmalıdır. Ara öğün ya da konserve şeklinde tüketilebilir. Kayısı, taze ve kuru olarak ara öğünde rahatlıkla tüketilebilir. Süt ve yoğurda karıştırılarak veya badem, ceviz gibi kuru yemişlerle birlikte yenilebilir. Kayısı kurutularak, konserve yapılarak, reçel ve marmelat şeklinde ya da dondurularak daha sonra da tüketilebilir. Kayısının acı çekirdeğinde doğal olarak bulunan amigdalin adlı madde yendikten sonra siyanüre dönüşerek zehirlenmeye yol açabilir. Bu nedenle yetişkinler ve özellikle çocuklar tarafından dikkatli tüketilmeli. Böbrek yetmezliği olan hastaların da kayısı tüketirken dikkatli olması gerekiyor. Potasyum depolarını doldurup taşırıyor. Kayısı içerdiği yüksek potasyumla kalp sağlığını destekleyen, kan basıncını dengeleyen ve kan fonksiyonlarını iyileştiren bir meyve. Potasyum açısından zengin olan kayısı, vücudun elektriksel dengesini sağlayarak depoları saniyesinde doldurur ve kasların düzgün çalışmasına yardımcı olur. Kayısı marmelatında da bu değerli mineralin yüksek oranları bulunmaktadır. Her kaşık kayısı marmelatı vücuda güç verirken metabolizmanın düzgün çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca kayısının antioksidan özellikleri serbest radikallerle mücadele ederek vücudu erken yaşlanma etkilerinden korumaktadır. Kayısı marmelatındaki bu antioksidanlar hücrelerin zarar görmesini engeller ve sağlıklı bir yaşam sürmeyi kolaylaştırır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kayısı marmelatının içerdiği C vitamini de bağışıklık sistemi üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu vitamin vücudun mikroplara karşı savunmasına yardımcı olur ve soğuk algınlığı gibi hastalıkların önlenmesine destek sağlar. Kayısı marmelatındaki C vitamini vücudun doğal savunma mekanizmalarını güçlendirir, böylece hastalanma riskini azaltır. Bu nedenle özellikle soğuk kış günlerinde kayısı marmelatı tüketmek vücuda ekstra bir koruma sağlamaktadır. Evet, kayısı marmelatının enerji veren özelliklerini detaylandırmak istiyoruz. Günlük hayatta enerjimizi yükseltmek ve sağlıklı bir yaşam sürdürmek için doğru besinleri tüketmek gerçekten önem arz ediyor. Bu noktada kayısı marmelatı enerji veren özellikleriyle dikkat çeken bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Hem lezzetli hem de besleyici olan bu tatlı, içeriğinde bulunan değerli bileşenler sayesinde vücuda canlılık ve enerji kazandırmakta. Kayısı marmelatının enerji verme potansiyeli içeriğindeki doğal şekerlerden kaynaklanıyor.
Doğal kayısıların tatlı tadını koruyan marmelat, kandaki glikoz seviyesini hızla yükselterek anında enerji sağlar. Bu sayede gün boyu dinç ve zinde hissetmenize yardımcı olur. Ayrıca kayısı marmelatı içeriğindeki liflerle sindirim sistemini düzenler ve tokluk hissi vermektedir. Böylelikle uzun süreli enerji elde etmek mümkün olmaktadır. Kayısılar vitamin ve mineral açısından da zengin bir meyve. Kayısı marmelatı da bu değerli besin ögelerini bünyesinde barındırır. Özellikle B vitaminleri kayısı marmelatının enerji verici etkisine katkıda bulunur. Bu vitaminleri hücrelerin enerji üretim sürecinde önemli bir rol oynar ve metabolizmayı destekler. Ayrıca demir, potasyum ve magnezyum gibi mineraller de kayısı marmelatında bulunmaktadır. Bu mineraller vücutta enerji üretimi ve sinir sistemi fonksiyonları için gerekli. Kayısı marmelatını enerji verici bir atıştırmalık olarak kullanmanın yanı sıra kahvaltılarda veya tatlılarda da tercih edebilirsiniz. Sağlıklı bir atıştırmalık olarak günlük enerji ihtiyacınızı karşılamak için bir kaşık kayısı marmelatı tüketmek yeterli. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta: tüketiminizi aşırıya kaçırmamak ve dengeli beslenme prensiplerine uymak. Sonuç olarak kayısı marmelatı enerji veren özellikleriyle sağlıklı bir besin. İçeriğindeki doğal şekerler, vitaminler ve mineraller sayesinde vücuda enerji kazandırmakta ve yaşam kalitesini artırmaktadır. Ancak herhangi bir besin gibi kayısı marmelatını da uygun porsiyonlarda ve dengeli bir şekilde tüketmek önemli. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam için çeşitli besinlerle dengeli bir diyet oluşturmak en doğrusu. Ve videomuzun sonunda kayısı marmelatı nasıl yapılır bunun tarifini vermek istiyoruz. Kayısı marmelatı yapmak için ilk iş kayısıları yıkamak. Yıkanan kayısıları ortadan ikiye keserek çekirdeklerini çıkartmak. Tencereye tepeleme su koyun ve kayısıları içine atın, orta ateşte pişirin. Su kaynamaya başladığında üzerine toz şeker ekleyin ve kayısılar yumuşayıncaya kadar kaynatmaya devam edin. Kayısılar piştiğinde blenderdan geçirin ve limon suyu da ekledikten sonra bir 5-6 dakika daha pişirin ve ocağın altını kapatın. Kayısı marmelatı sıcakken kavanozlara koyun ve ters çevirin. Bir gün beklettikten sonra kayısı marmelatını tüketebilirsiniz. İşte kayısı marmelatının tarifi bu kadar basit. Dediğimiz gibi sindirim sisteminde kanser riskini azaltır, kalp ve böbreklere iyi gelir, cilt rahatsızlığına iyi gelir, anemi hastalığında tedavi edici özellikleri bulunmaktadır. Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.